Merhaba, kanalıma ve Nasıl Yapılır serisinin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün sizinle yıldız motifin nasıl yapıldığını tüm detaylarıyla paylaşacağım. Bu video başlangıç seviyesine uygun bir video oldu ama sizin seviyeniz biraz daha ileri ise atlayarak izleyebilirsiniz. O zaman hadi başlayalım. İhtiyacımız olanlar istediğimiz renklerde ip kombinasyonları. İpimize uygun tığ. Ben 2,5 numara tığ kullanacağım. İpimin kalınlığı da bu şekilde. Ve bir tane de makasa ihtiyacımız var. Öncelikle yıldızın bu orta kısmını yaparak başlayacağız. Sihirli halka yapmak için ipimi iki parmağımı bu şekilde doluyorum. Ve böyle bir görüntü oluşmuş oluyor. Tekrar göstereyim. Böyle tutuyorum. Bu şekilde. Üstteki halkanın altından tığımı geçiriyorum. Alttaki halkayı alıyorum. Alırken çevirdim gördüğünüz gibi. Bu şekilde sihirli halkamı oluşturmuş oldum. 3 tane zincir çekerek başlıyorum. Bu benim ilk ikili trabzanım olacak. Şimdi 15 tane ikili trabzan koyacağım. Bu birincisiydi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5 tane daha ikili trabzan yapıp geliyorum. 5 tane ikili trabzanımı tamamladım. Şimdi bu kısa olan ipi iyice çekiştiriyorum ve buradaki deliği kapatıyorum. 3 tane zincirin tepe noktasından tığımı batıyorum ve bu şekilde birleştiriyorum. Yıldızın kollarını yapmaya başladık, bu kısımları. Burada eğer yıldızı bu şekilde farklı renklerde yapmak isterseniz ipinizi kesip renk değiştirebilirsiniz. Ama ben buradaki gibi tek renkte yapacağım. O yüzden ipimin rengini değiştirmeden 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
İlk gördüğümüz zincire, buradakine batmayacağız. İkincisine sık iğne yapıyoruz. Ondan sonrakine tekli trabzan, sonrakine ikili trabzan, ve sonrakine üçlü trabzan yapmak için tığıma iki kere ip doluyorum. Bu şekilde yıldızımın ilk kolunu tamamlamış oldum. Burada gözüken iki tane ilmeği atlıyorum. 1, 2 ve üçüncüsüne batıp birleştiriyorum. 5 tane daha zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5. İlkine değil, ikincisine batıyorum. Sık iğne, tekli trabzan, ikili trabzan, ve üçlü trabzan. İki tane ilmeği atlayacağım ve üçüncüsüne batacağım. 1, 2, 3. 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5. Sık iğne, tekli trabzan, ikili trabzan, ve üçlü trabzan. İki tane atlıyorum, üçüncüye giriyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Yıldızımın son kolunu da bu şekilde yaptım. İki tane atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. 1, 2 atladım. Üçüncüye battım.
Artık ipimizi değiştirebiliriz. Kesiyorum. Yıldızım bu şekilde hazır. Şimdi burada gördüğünüz yuvarlak kısmı yapacağız. İpimi alıyorum ve hazırlıyorum. Bu şekilde. Burada önemli olan şey aslında bir tane halka oluşturup onun içinden burada gördüğünüz uzun kalan ipi geçirip çekiştirmek. Bu kadar basit. Tığımı geçiriyorum ve uzun kalan ipi çekiyorum. Yıldızımın burada gördüğünüz tepe noktasına batacağım. İyice görmeniz için biraz yakınlaştırayım. Bu noktaya batacağım. Buraya batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Yanındaki ilmeğe tekli trabzan yapacağım. Buraya. İkili trabzanla devam ediyorum. Ve ikili trabzanın farklı bir türü olan uzatılmış ikili trabzan diyeyim. Bundan yapacağız. Önce tek halkadan çıkarıyorum tığımı. Daha sonra iki tane halkadan çıkarıyorum ve sonra yine iki tane halkadan çıkarıyorum. Bu şekilde arada boy farkı olmuş oluyor gördüğünüz gibi. Şimdi üçlü trabzan yapacağım. Üçlü trabzanımı tamamlamıyorum. Onun yerine iki tane daha ip dolayıp buradaki boşluğa batıyorum ve buraya da bir tane üçlü trabzan yerleştiriyorum. 3 tane halka kaldığında ipimi geçiriyorum bu şekilde. Şimdi uzatılmış ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi ikili trabzan, tekli trabzan ve burada gördüğünüz biraz arkada kalan bu kısma, tepe noktasına sık iğne yapıyorum. Sonraki ilmeğe tekli trabzan, ikili trabzan, uzatılmış ikili trabzan, Ve üçlü trabzan. Üçlü trabzanı tamamlamadan ipimi iki kere doluyorum ve burada gözüken boşluğa batıyorum. Burada iki tane üçlü trabzanımı birleştirmiş oldum gördüğünüz gibi. Bakın, birleşmiş oldular. Ve devam ediyorum aslında aynı şeye. Uzatılmış ikili trabzan, ikili trabzan, tekli trabzan ve şurada gördüğünüz tepe noktasına sık iğne. Eğer örgüye yeni başlıyorsanız bu tepe noktası biraz kafa karıştırıcı olabilir. O yüzden tekrardan göstermek istiyorum. Şurada gördüğünüz halkadan giriyoruz aslında. Burada da göstereyim. Şurada gözüken tepe noktasında. Devam ediyorum. Tekli trabzan, ikili trabzan, uzatılmış ikili trabzan, üçlü trabzan, bu noktaya batıyorum. Uzatılmış ikili trabzan, ikili trabzan, tekli trabzan ve daha sonra burada gözüken halkaya sık iğne yapacağız. Burada. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Son tekli trabzanımı yaptıktan sonra tepe noktasına yaptığımız sık iğnenin içerisinden geçip birleştiriyorum. Şimdi bu şekilde gözüküyor. Bunu motife çevirmek için kare haline getireceğiz. Buradaki beyaz kısmı yapacağız. Birleştirdikten sonra bir tane zincir çekiyorum ve aynı yere bir tane tekli trabzan yerleştiriyorum. Daha sonra 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Bir tane tekli trabzan, bir tane ikili trabzan, Bir tane uzatılmış ikili trabzan ve artık köşe kısmımızı yapabiliriz. Üçlü trabzan alıyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve aynı yere bir tane daha üçlü trabzan yerleştiriyorum. Şimdi burada yaptığımız şeyin aynısını bu tarafta simetrisi şeklinde yapacağız. Uzatılmış ikili trabzan, ikili trabzan, tekli trabzan, 3 tane sık iğne, 1, 2, 3, tekli trabzan, ikili trabzan, uzatılmış ikili trabzan ve diğer köşe noktasına geldik. Üçlü trabzan, 2 tane zincir, üçlü trabzan aynı yere. İsterseniz her kenarı yaptıkça sayabilirsiniz. Toplamda 11 tane olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Doğru yaptığıma göre devam edebiliriz. Uzatılmış ikili trabzan, ikili trabzan, tekli trabzan, 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. Tekli trabzan, ikili trabzan, uzatılmış ikili trabzan ve diğer köşeye geldik. Üçlü trabzan yaptım. 2 tane zincir atıyorum ve aynı yere üçlü trabzan yerleştireceğim.
Bu şekilde diğer kenarımız da oluşmuş oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Devam edebiliriz. Uzatılmış ikili trabzan. İkili trabzan, tekli trabzan, sık iğne. 1, 2, 3, tekli trabzan, ikili trabzan, uzatılmış ikili trabzan, üçlü trabzan, 1, 2 zincir, bir tane daha üçlü trabzan aynı yere. Uzatılmış ikili trabzan, ikili trabzan ve hatırlarsanız burada zaten tekli trabzan yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tam burada. Buraya batıyorum ve birleştiriyorum. Bu şekilde motifim aslında hazır. Ama tabii kenarlarına bir tur daha geçtiğimizde daha düzgün duruyor. Ayrıca şimdi size bu kısmı yapmayı öğreteceğim. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Yıldızımın kollarıyla aynı renkte olan pembe ipimi alıyorum ve hazırlıyorum. Bu şekilde motifimi alıyorum. Herhangi bir yerden batıyorum aslında. Kenarlarının daha düzgün olması için bu işlemi yapacağız. Batıyorum buradan. İpi geçiriyorum tığıma, çekiştiriyorum ve yerleştiriyorum. Ön tarafa getiriyorum. Batıyorum. Arkadan ip alıyorum. Çıkarıyorum. Bu şekilde oluyor. Batıyorum. Arkadan ip alıyorum. Çıkıyorum.
Bu sayede yıldız motifimizi hem en kolay şekilde yapmış hem de en muntazam görüntüsüne ulaşmış oluyoruz. Şuraya batmak istiyorum. Evet. Şimdi buraya batacağım. Bu şekilde devam ediyoruz. Son kısma geldim. Bu noktada şuraya batıyorum ve buradan tığımı geçirip bu ipi alıyorum. Bu şekilde. Böylece birleştirmiş olduk. Şimdi bu kısmı arkaya alıyorum. Böyle gözüküyor. Arkada düğüm atacağım ve keseceğim, bitireceğim. Düğüm atmak için bu şekilde ipi geçiriyorum. Biraz çekiyorum. Kestim ve çıkardım. Motifimiz bu şekilde oluyor. Şimdi bu kenarlarını yapalım. Örerken bu ipi bir yerlere sıkıştırmanızı veya ördükten sonra bir iğne yardımıyla bir yerlere sıkıştırmanızı tavsiye ederim. Çünkü zamanla açılıp burada bir delik oluşmasına neden olabilir. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. İkili trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. 2 tane. İlk yaptığımız zincir ikili trabzan yerine geçti. 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, 2 tane ikili trabzan ve motifimizin köşesi oluşmuş oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey buradaki ilmek bazen trabzanların altına sıkışabiliyor. Onu gözden kaçırmayın lütfen, dikkat edin. Bütün ilmeklere ikili trabzan yaparak devam ediyorum.
Köşeye geldiğimde iki tane ikili trabzan yerleştiriyorum. İki tane zincir çekiyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi biraz sıkışabiliyor. Dikkat edelim oraya. Bu birleşme noktasında kafalar biraz karışabilir. Sayarak yapmanızı öneririm. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane olması lazım. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Kafamı karıştıracak olan kısmı atlıyorum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Buraya batacağım. Sıranın sonuna geldiğimde çektiğim zincirlerin tepe noktasından batıyorum ve birleştiriyorum. Bitti. Motifinizin tam bir kare şeklinde olmasını istiyorsanız bu şekilde köşelerinden tutturup bir yere sabitleyin ve biraz ıslatıp kurumasını bekleyin.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.